Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımı köpek balığı oyununda köpek olarak trolleyeceğim. Ve arkamdalar şu an, ne konuşuyorlar bir yanlarına gidelim.
Başlıyor kankalar, hadi girelim.
Hav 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 hav
Hadi hadi hadi.
Bu ne oğlum, köpek gelmiş lan buraya.
hav hav.
Aa, kim köpek var olacak?
Ben Robux verdim ve köpek balığı şansımı çok yükselttim.
Oo, %25 Moni'nin köpek balığı olma şansı var arkadaşlar.
<laughs> Olamadı ki.
Olamadı.
Aa, Robux verdi olamadı.
Olamadı ki.
Benim şansa bakın ya.
<laughs>
Yok artık ya.
Ah.
Moni'yi tekneme davet edeyim. Moni'yi tekneme davet ettim. Evet evet gelsin.
Aa, birisi beni davet etti.
Biri beni davet etti teknesine, geleceğim.
Gel Eymoş, gel Eymoş.
Emoş'u da babamı da davet ettim.
Biri de beni etti.
Bakalım hangisi gelecek. Hepsini davet ettim.
Dur baba, ben seni davet ettim, sen bana gel.
Bana gelmediler.
Tamam geldim.
Of ya.
Aa.
Bir tane enayi beni davet etti teknesine. İnanılmaz bir teknesi var.
<laughs>
At gibi.
Kim davet etti?
Aha babuş.
Ne bileyim ya. Aa, köpek, köpke yine gelmiş lan.
Aa, bu sefer küçük köpke, dikkat edin.
Köpke mi?
Aha, köpek balığı serbest
Aha.
Ne oluyor, köpek balığı
Anne
bırakıldı.
çıktı yerinden.
geliyor.
Geliyor geliyor, merak etmeyin.
<laughs>
Bende silah var.
Ha, çılgın şarkı.
Ateş edeceğim ona.
Moni köpek balıklarının önüne atacağım arkadaşlar. Şimdi köpek balığı nerede? Bir bakalım. Hav.
Aa, bu kim lan?
Vuracağım onu, vuracağım.
Unicorn var burada.
Hav hav. Aa,
Çağır
Kafa kafaya
aa.
Lan o biziz.
onlara çağır.
çarpışacağım.
<laughs>
Lan yürüyün gidin, biziz o.
<laughs>
Hadi hadi yaylanın. Köpek balığını arayın.
Siz misiniz?
Bulduğunuz yerde bana söyleyin.
Moni düşür. Eymoş Moni düşür.
Sen kimlesin ya?
Hav hav hav.
Yanında kim var Moni?
Ne bileyim, köpek var ya.
Aha, köpek balığı orada. Bir tane köpek var yanında.
Köpek mi?
O da benim.
Aa, gördüm gördüm, sürün.
Oğlum.
Köpek balığına sürün, ateş edeceğim.
Nerede nerede?
Aa, ileride.
Tamam, hav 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 sürüyorum. Hav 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 hav.
Ay köpek avlıyor.
Çabuk, aa gördüm.
Köpek balığı işbirliği yapmasın bu.
Bu köpek niye avlıyor ya?
Ya avlıyor, köpek olduğu için olabilir mi?
<laughs>
Aha, altımızda bir yardım etsin bize.
Gidelim. Aa, arkamızda mı?
Eymoş vur vur.
Vuruyorum.
Oo, Moni ateş etsene.
Aa, kaçtı.
Hav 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 hav.
Ben göremiyorum ki, nerede bu?
Ben de göremedim
Suyun altındaydı ya.
Gitti gitti. Burada değil şimdi.
ya. Şu tarafa doğru gidelim bakalım köpek balığı neredeymiş. Evet, tekne süren bir köpek.
Ulan ben bu köpeğe sinir oldum. Köpek tekneni Moni'ye ver bakayım.
Aa, ya aa, gıcık eymiş.
Ateş edemem öyle yaparsanız.
Evet doğru. Moni'nin ateş etmesi lazım. Hav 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 hav.
Tamam ya. Nerede ki bu köpek balığı?
Nerede ya bu köpek balığı? Bilmiyorum nerede acaba ya? Göremiyor mu? Moni de göremiyor mu ya?
Adaya çıkalım mı? Adaya çıkalım. Oradan daha kolay vururuz.
Adaya çıkılmıyor.
Ne çıkılmıyor.
Adaya çıkılmıyor. Aa, gördüm solda.
Aha, köpek balığı orada.
Teknesi patlamış.
Solda solda solda.
Hadi köpek balıklarını avlamaya gidelim.
Yürü Eymoş yürü.
Basıyorum babuş karator.
Seni mahvedeceğim.
Aha, Moni'yi tam atma vakti. Şimdi birazdan ayağa kalkacak ateş etmek için ve onu düşüreceğim. <laughs>
Köpke sağa çek çabuk. Aa, gördüm köpek balığını.
Aha.
Aha, ateş ediyorum, ateş
Nerede?
Hadi ateş et.
ediyorum.
Hadi ateş et.
Sağ tarafta. Durun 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 durun.
Aferin. Aha.
Tekneyi durdur. Lan
Aha.
İnip sık, inip
denize düştüm.
Aa
sık.
Aa, Moni'yi tekneye denizden attım.
aşağıya düştü.
Lan denize düştüm.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Yardım edin.
Tamam, köpek olarak yardım edeceğim.
Moni biz seni alırız, gel.
Allah sizi kahretmesin. Tekneden aşağı düştüm.
Gel gel. Hav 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 hav.
Ya köpek yamuk yapıyor bize. Atın şu köpeği gemiden.
Hayır ya, yamuk yapmadım, gördünüz mü? Aldım Moni'yi ya. Of ya.
Köpek balığı ileride. Eymoş sür oraya.
Gördüm, sürüyorum. Aa, sıkıyorum lan sana köpek balığı.
Köpke sol tarafa, sol tarafa, gördüm onu.
Nerede bu ya?
Altımızda.
Tamam, sürüyorum sürüyorum. Köpek balığına
Aha gördüm,
Ateş et
doğru.
altta altta altta, dur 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 dur.
baba.
Aa, ateş ettim sağ tarafa, sağ tarafa, köpek sağ tarafa.
Dur dur. Sağ tarafa mı? Ya nerede oğlum? Aha gördüm. Oo! İşte orada.
Baba ateş et baba.
Ateş ediyorum.
Ediyorum ediyorum Eymoş ediyorum.
Nerede lan o pislik? Nerede o?
Aha şunu kovalıyor galiba. Babamları kovalıyordu.
Mermi bitti.
<laughs> Mermisi bitmiş.
Biz onu kovalıyoruz siz. Yenile yenile mermi yenilebiliyorum, sınırsız var.
Gel lan buraya pislik köpek balığı.
Aa, dövüyoruz biz köpek balığını.
Nerede ya bu?
Aa,
Lan
Aa
Aha köpek balığı
Eymoş ne
gördüm gördüm.
orada.
ezik.
yaptın?
Hadi Moni ateş et.
Ateş ediyorum ateş ediyorum. Allah
Aa, aa,
Bize geliyor.
Bas gaza.
Allah. Vuruyorum, durun durun durun.
Aa Moni.
Lan düştüm suya. Aa vurdum.
Helal
Aha,
Köpek balığını
be,
vay be, vay
vurdum.
kazandık.
Vurdum vallahi de vurdum.
be. Vay be, Eymen birinci olmuş.
<laughs>
Nasıl bu kadar birinci oldu? Şu tayfaya bakın ya. Birinciler resmen ya. Of of.
Yanımdaki köpek yüzünden ikinci oldum. Hiçbir işe yaramadı.
Nasıl hiçbir işe yaramadı ya? Daha ne yapayım ki ben bunlar için anlamadım. Tamam siz inanmışsınız. Şimdi sen beğenmiyorsan ben... Oh, Eymoş'a bakın. Cilt çıkardı.
Oo, katil balina çıkardım.
O köpek balığını nereden çıkarttın?
Uyuh ya.
Vallahi kutu açtım.
Ulan bu sefer köpek balığı olmam lazım. Yine Robux verdim.
Şansa bak ya. Umarım ben köpek balığı olurum.
Lan yine olamadım ya.
<laughs> O da yine köpek balığı olamadı.
Bütün Robux'ların boşa gidiyor Moni ya.
Bu sefer Eymoş'u davet edeyim.
Ya 34 şans ya.
Tamam mı? Eymoş'u davet ettim.
Moni gel, bu sefer biz seninle olalım. Gel gel gel.
Eymoş'u davet edeyim.
Davet at bana.
Eymoş'u davet edeyim.
Attım gel.
Bu ne oğlum? Bana bir tane köpek davet atmış.
Az önceki köpek mi?
<laughs> Evet ben.
Ya herhalde o köpek ya. Ben bununla olmak istemiyorum ki.
Oo, kaybettin Eymoş.
<laughs> Ya beni atacak şimdi gemiden. Trollcü bu.
Hayır ya.
Başka şansın yok.
Turuncu değilim ya. Gel buraya şimdi.
Son zamanlarda hep boyumuza köpekler geliyor, kediler geliyor. Neyin nesi lan? Hayvanat bahçesi miyiz biz?
Bak bak bak. Aha köpek balığı serbest bırakıldı.
Aha. Lan geliyor.
Geliyor.
Büyük beyaz köpek balığı bir de.
Evet büyük beyaz bak.
Ya bizim tekne çok ezik ya.
Ya bunu nereden buldun Moni?
<laughs>
Sürsene şunu artık. Sür ya. Delirtiyorsun beni.
Kornaya basıyorum,
Sür şunu sür.
Ya bu
sürmeyeceğim.
Hı?
teknemin ezikliği ne?
Deli oluyorum lan sana köpek. Sür şu gemiyi.
Oo savaş gemisi var.
Hadi bin bin bin, tamam süreceğim bin. Oo şuraya doğru gidelim gel.
Savaş gemisi.
Oha ne kadar büyük bir gemi.
Av av.
Bizim teknenin eziklik seviyesi.
İnanamıyorum.
Aa bizi batırdı.
Lan niye çarptın Moni?
Arkadaşlar şimdi Eymoş'u köpek balığına yem edeceğim. Ona doğru gidiyorum. Nerede o köpek balığı? Hadi.
Köpke ben o köpek balığının işini bitiririm ha, haberin olsun.
Sür Moni, orada köpek balığı.
Hadi hadi hadi. Savaş gemisiyle saldıralım ona.
Madem işini bitirebilirsin. Hadi bak. O ne oluyor lan orada? Resmen bir savaş gemisi var.
Oo, savaş var burada.
E köpek balığı nereye kaçtı ki? Aha babamlara çarptım. Aha.
Lan Moni düzgün sürsene.
Aha köpek balığı arkamızda. Şimdi Eymoş'u ona doğru bir atalım bakalım.
Savaş gemisi çok güçlü. Aa gördüm köpek balığını. Durun.
Hav hav hav
Ah.
Lan sürekli
hav hadi.
Nerede ya köpek balığı, nerede?
çarpıyor bu Moni ya. Eymoş ben bir daha olmayacağım.
Ya beni batırıp duruyorlar ya. Batırıp duruyorlar beni.
Oo, aman tanrım gemimize çarptı.
<laughs> Lan köpek balığı, ters döndüm.
Aha.
Gemiden düştüm, beni geri alın.
Gemiden düştü.
Beni alın.
Gemiden düştü Eymoş.
Allah.
<laughs> Bırakacağım.
Beni al, beni al, ne olur köpek balığı. <laughs> Biri beni alsın.
<laughs> Arkadaşlar onu aşağı attım.
Eymoş köpek balığı altında.
Hadi
<laughs>
Ay köpek al şunu, al şunu.
gel gel.
Niye beni bıraktın?
Tamam gel gel gel. Ben seni bırakmadım. Aa teknemize çarptı.
Oğlum bu savaş gemisi bana vurup vurup duruyor.
Oo.
Aa, lan köpek balığı altında.
O köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Vur şuna vur.
Aa, bakayım.
Beni yiyor, beni yiyor, beni yiyor.
Lan bizi yiyecek Moni, ne yaptın?
Beni yiyor. Allah. Sür köpek sür.
Süreceğim hadi gel sürelim.
Sürsene şunu hadi.
Aa, süremiyorum. Yakıt bitti.
Kaçıyor pislik, ne olur beni alın,
Yakıt
Aa
ne olur beni
bitti.
düştüm düştüm
alın.
Bu Moni eşek ya.
düştü.
Gel Eymoş gel gel gel.
<laughs>
Ha, Ben süreceğim, ben süreceğim.
Binin şuna, binin. Unicorn tekneyi binin. Unicorn tekneye.
Aha köpek balığı geliyor. Hadi ye şunları köpek balığı. Hadi hadi neredesin? Oha arkamızda arkamızda.
Arkamızda.
Ateş edin şunu. Ateş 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 ateş. Pislik herif.
Aha babama çarptı.
Ediyorum ya.
Oh, wow.
Aa da
Aa,
Aha
yendik.
yendik yendik.
yendik.
<laughs> Yendik yendik yendik.
Ulan pislik köpek neredesin lan? Beni yemektin köpek balığına.
Of ya, nasıl ikinci oldum yine.
Hayır ben hiçbir şey yapmadım. Tekne alalım arkadaşlar. Bir tane yeni bir tekne alalım. Jet ski mi alsam ya? Aa, bir dakika bunu alalım. Tamam şunu alalım. Tamam mı? Ondan sonra bir de silah alalım arkadaş. Aa, silah param yetmiyor. Aa, benim silahım vardı zaten. Bir dakika. Evet doğru. Benim tekneme kim gelmek ister? Ha kim?
Çocuklar ben çok iyiyim. Ne yapacağız?
Oo, Moni %38 köpek balığı
<laughs> Gitmeye çare yok.
Hadi ben olayım, ben olayım, ben olayım.
olabilir şu an.
Moni oldu.
Aa, Moni oldu.
Balığı. Ulan
Ne?
Moni köpek balığı oldu ya.
şimdi var ya mahvettim sizi. Yemin ederim ki mahvettim.
Allah biz bittik.
Tamam. Tamam şimdi babamı davet edeyim. Babam gelsin. Hadi hadi gel gel. Oh, babam geldi.
Aa, köpek bana bu sefer davet attı çocuklar.
Gitti mi?
<laughs> Evet şimdi
Evet.
Katıl bakayım ne diyormuş?
bunu takalım. Tamam.
Oha, gemisine bakın.
Hepinizi mahvedeceğim.
Evet yeni gemimiz nasıl?
Çok büyük gemisi var bunun.
Oo. Evet kocaman bir gemi aldım.
Nasıl bir gemi ya?
Hav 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 hav.
Merak ettim.
Aha Moni serbest bırakıldı.
Moni neredesin?
Geliyor.
Geliyorum, saklanın.
Geliyor. Va, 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 va. Baba onu ateş etmen lazım.
Biri beni bulsun. Lütfen beni bulun.
Oğlum denizaltı var.
Gel buraya Moni.
Deniz altından ateş ediyor bana.
Oo, Moni var ya paramparça edecekler şimdi.
<laughs>
Acaba Eymoş nerede ya? Onu bulabilirdik.
Lan Eymoş niye sürekli bize çarpıyorsun?
O Eymoş değil, Eymoş değil.
Ne? Ben değilim ki.
<laughs>
Ya sarı renk ya. Of ya Eymoş sen sandım.
Aa Moni burada. Moni gel lan buraya.
Aha Eymoş
Gel
Ya deniz
orada.
lan.
altından ateş ediyorlar. Deniz altından ateş ediyorlar sürekli.
Ederler tabii.
Oo, Moni'nin işi çok zor arkadaşlar. Nasıl yapacak acaba? Aha şu Eymoş değil mi? Onu da almaya gidelim.
Bu kim lan?
Gel.
Aa bu kimmiş bizimkiler?
Bak çarptı yine ya.
Babuş
Aa Moni'yi
Aha.
görmedim seni ya.
yendiler.
Moni ne ara
Oğlum deniz altında füze
Ezik Moni
öldün?
attılar.
ezik.
Füze füze.
<laughs> Moni var ya patladı, füze yemiş kafasına.
3 tane füze attılar. Öldüm oğlum.
500 tane diş alacağım şimdi arkadaşlar. 500 tane diş aldım. Yeni bir şey alacağım.
Herkes baksın köpke balığı olacağım.
Aa, ben de köpke balığı olsaydım ya. Hem köpkeyim balık olamıyorum
Hadi ben olayım ya. Of ya.
Aa, kim oldu ya?
ya. Aha bu sefer şunu alacağım arkadaşlar. Troll bir şey aldım.
Eymoş gel. Biz seninle kazanırız gel.
Tamam gel.
Şunu alalım. Hayır hayır hepiniz bana gelmeniz lazım. Davet ediyorum hepsini hepsini. Nerede?
Aa köpek yine davet attı bana Eymoş sen de gel.
Aa geldim köpeğe.
Gel gel. Oha tamam şimdi bunlara var ya çok komik bir şey
Aa köpek bu ne lan?
Ben çok sinirlendim.
yapacağım.
Ben çok sinirlendim.
<laughs>
Hemen öldüm ben ya.
Ördek ailesi olduk.
Ördek ailesine bineceğiz.
Gelin hadi binin
Bu ne lan?
<laughs> Hadi
şuraya.
Bu ne
Oha!
bakayım.
oğlum?
Aa Titanic.
Titanic gelmiş.
<laughs>
<laughs> Arkada Titanic var geliyor.
Köpek balığı önümüzde spawn olacak.
Oha! Titanic var.
Hemen önümüzde.
İnanamıyorum. Bu ne be? Ne kadar çirkin bir köpek balığı.
Sıkın sıkın sıkın.
Ateş etmeniz lazım. Lan!
Oğlum sürün çabuk.
Önümüzde.
Titan ya, çekilin şuradan.
Ben kaçın şuradan. Kaçın şuradan, Titanic var.
Önümüzde köpek balığı.
Tamam.
Önümüzde, hemen önümüzde.
Önümüzde harbiden, dönün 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 dönün. Tayfa dönüyor.
Ateş edelim, ateş ateş.
Altın köpek balığı.
Aa!
Sıkıyorum ona.
Lan Titanic bize çarptı.
Ya bu köpek nasıl sürüyor ya?
Aa, Titanic ne yapıyorsun?
Titanic bize çarpıyor. <laughs> Tamam, aldım tayfayı götürüyorum.
Hii, Titanic'i yedi köpek balığı.
Oha! Titanic'e gidin, Titanic'e ateş edin, ateş edin.
Oo! Titanic'e doğru gidiyorum.
Hadi ördek ailesi, başarabiliriz.
Sağda sağda sağda, hadi hadi hadi.
Hadi ördek
Hadi ördek ailesi hadi.
Ördek ailesi, ördek ailesi geliyor.
ailesi gidiyor. Vik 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 vik.
Ördek olsunlar hadi.
<laughs>
Başaracağız, başaracağız. Kimse bizi yenemez.
Nerede o köpek balığı? Aha, Titanic
Aha suyun
Kimse bizi
önümüzde.
altında.
yenemez.
Titanic'e gidiyor.
Titanic'e doğru gidiyor. Titanic'e saldıracak arkadaşlar bize.
Oha, saldırın şunu, ateş edin ya, yakından şunu ateş edeceğiz hadi.
Oo! Tamam, ateş ediyorum ben de.
Hadi ya.
Nerede o köpek? O, öldürdük.
Öldürdük ki çok basitti bu.
Ya o bu köpek gidene kadar köpek balığı öldü ya.
Basitti, basitti.
<laughs> Çok eğlenceliydi bu.
<laughs>
Bu sefer ben tekneyi sürmeyeceğim. Başka bir tekne takacağım. Aha, şunu mu taksam acaba? Tamam. Bunu takalım hemen. Tamam, bunu takalım. Hatta birazcık daha diş alalım arkadaşlar. Şöyle. Nerede diş diş diş. Tamam, aldık.
Hadi bana gelsin ya. Yine bana gelmedi.
Ya başka başka insanlara gidiyor ya.
Bu sefer bir dahakine balıkçı teknesi alabiliriz arkadaşlar. Tamam şimdi.
Aha. Herkes aynı yerde.
Zaten boş verin ya. Adamlar Titanic var. İmkanı yok kazanmamızın.
Şunu takayım. Balıkçı teknem varmış zaten. Tamam, balıkçı teknesindeyiz bu sefer.
Köpek balığı ne yaptın oğlum? Bu tekne ne? Nereden nereye geldik?
Köpek kalk. Ben süreceğim. Kalk şuradan.
Tamam ya, tamam, sen
Ya bu tekne ne
Kalk kalk kalk
sürersen sür ya.
ya?
kalk kalk.
Sür sür sür.
Aa yeni silah aldım. Herkes silahıma baksın.
Aha.
Ben de yeni silah aldım.
Yeni silah mı aldılar?
<laughs>
Lan ben de mi yeni silah alsaydım ya? Silah bakayım ne var burada? Oo, bunlar çok pahalıymış ha.
Hadi gidiyoruz.
Ben de iyi silah varmış gerçi.
Dur oturayım ya.
Tamam, şimdi köpek olarak size yardım edeceğim. Hav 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 hav.
Aa Mısır'a geldik. Mısır haritası.
Oo, Mısır'dayız harbiden.
Nerede şu köpek?
Aa köpek balığı burada.
La sağda. Sağda sağda.
Yedi yedi.
Köpek balığına ateş atıyorum. Attım. Attım. Nerede? Bir tane daha attım.
Nerede bu ya?
Nerede ya?
Hiçbir yerde yok.
Nerede ya?
Köpek balığı resmen kayboldu. Çok hızlı olduğu için ona yetişemiyoruz.
Abi tekne çok yavaş ya. Bıktım
Ha gördüm,
Yavaş deme benim tekneme be.
ben yavaş. Ya önümüzde.
aşağıda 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 aşağıda.
Aha, aşağıda. Şuraya bir tane bomba fırlatayım bakalım. Gitti mi acaba?
Aha da gördüm.
Gel lan buraya. Gel lan köpüşko balışko.
Köpek balığı gözüktü.
Hani nerede ya?
Ya bu nasıl bir tekne sürüşü ya?
Aha, orada.
Önümüzde.
Orada tekneye saldırıyor.
Kimi yiyor?
Ateş edin, ateş edin. Hop, tekneye de ateş ediyorum.
Kocaman gemiyi parçaladı. Vurun şuna, vurun vurun vurun.
Aa.
Oo, nasıl yiyor ya?
Köpek vursana, köpek hiç vurmuyor ha.
Nasıl yiyor ya? Ya vuruyorum ya, ateş ediyorum ya, görmüyor musun? Ya bu nasıl bir tekne sürüşü ya?
Allah!
Sürüşe bak. Sürüşe bak.
İğrenç sürüyor babam. İğrenç sürüyor.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Hadi tamam, bu silahı dolduralım mermisini.
Oğlum köpek balığı orada, gitsiniz oraya.
Görünmez olmuş. Köpek balığı görünmez olmuş.
Köpek balığı görünmez mi olmuş?
Nasıl görünmez Eymoş?
Bak orada karşıda az önce gördüm.
Aha da vurdum köpek balığını.
Köpek balığı yenildi diyor. Ya ben aşağı nasıl düştüm ya? Yendik, yendik, yendik.
Ne? Kendi şişirdik vallahi ya.
Evet, şimdi tekneyi değiştirdim arkadaşlar. Ve babamla Eymoş'u tekneden atıyorum. Moni'yi köpek balıklarına yem edeceğim. <laughs>
Köpek şu tekneyi değiştirse niye dersin? Aa beni atmış.
Attım seni.
Beni de atmış. Ben tekim ya. Ben tek başıma süreceğim şimdi.
Köpek ne yapıyorsun ya?
Öyle kovulursunuz işte.
<laughs> Şimdi şuraya oturayım. Moni sen sür. Ya da dur ben süreyim ya. Bir dakika, tamam hadi gidiyoruz.
Bu nasıl bir dünya ya?
Karanlık map.
Sanal gerçekçilik mi burası?
Vay be, kapkara. Aha köpek balığı geliyor. Moni hazır mısın? Şimdi yem olacaksın. <laughs>
Bekleyin şimdi. Dur bir dur bir köpek dur. Arkadaki simitlere oturacağım.
Aa köpek balığı beni yiyecek.
Tamam git.
Beni yemeye geliyor.
Hadi git. Otur bakayım simit. Aha Moni'nin simiti oturdum.
Tamam sür sür.
Nasıl da yatıyor keyifli keyifli. Sen görürsün şimdi köpek balığı seni yiyince.
Nerede lan o köpek balığı? Nerede lan? Nerede?
Beni yemeye geliyor. Arkadaşımı yedi.
Nerede? Bir tane tekne parçalanmış burada. Acaba burada mı?
Mahvedeceğim onu. Mahvedeceğim.
Beni
Aha,
Gelsin.
yiyecek.
Haritada niye?
aha
Aa
Aa gördüm
orada.
gördüm.
gördüm gördüm. Burada burada
Geliyorum
Aha
burada burada burada.
Eymoş.
Moni'yi yedireceğim şimdi arkadaşlar. Hadi Moni.
Aa, hadi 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 hadi.
Aha geliyor.
Aa gördüm. Aa, aa düştüm.
Geliyor. Geliyor.
Lan düştüm.
Lan Moni düştü. Köpek ne yapıyorsun Moni ya?
Yardım edin. Yardım edin.
<laughs>
Yardım edin.
Ya
Yardım edin.
Köpek balığı Moni yiyecek.
köpek 2 kill attı ya köpek balığına.
Aa, ya kim yendi köpek balığını ya?
Ya ne zaman gitti ya?
Kim yendi ya? Of ya arkadaşlar, Moni köpek balığına yem edecektim tam ama kurtuldu bir şekilde ya. Nasıl yaptı bunu?
Vallahi ki bu köpek de girmiş Lia'dan daha zeki. <laughs>
Lia'dan daha zeki diyor ya.
O kadar da değil Eymoş. Sen de abartma.
Sen var ya sen.
Baksana gemi falan sürebiliyor en azından.
Babamı davet ediyorum. Beni savunduğu için bu sefer babamı davet edeceğim.
Aha ben köpeğin yanına gittim bu sefer.
Gel babişko.
Gitme lan, o köpek balığı olacak kesin. İşbirliği yapıyorlar.
Gel gel gel.
Evet yapacağız yapacağız.
Evet babişkolog, hazır mısın ha?
Hadi köpke, hadi köpke.
Of ya, keşke bir kere köpek balığı olsam.
Neredesiniz lan?
Aha geliyor köpek balığı geliyor.
Neredesiniz?
Sür bakalım şu köpek balık yine ya. Hadi köpke.
Sürüyorum babişkolog, sürüyorum. Evet ya, babama bak, ördek teknesinde hiç sırıtmıyor, turuncu turuncu. O.
Lan nereye çarpıyorsun?
Tamam çarpmadım ya, çarpmadım. Hav hav.
Korkuttu beni ya bu köpke ya.
<laughs> Nerede lan bu köpek balığı? Moni'ye bakın, şu Moni değil mi? Bir dakika dur bakayım.
Görüm. Köpek balığı.
Eymoş neredesin?
Aa, bir dakika. Aa köpek balığı bana saldırıyor.
Buradayım.
Aa köpek balığını gördüm, solda solda.
Yardım edin. Lan.
Köpek sür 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 sür.
Yedi beni.
Ya Emo çarpmasana bana ya.
Nerede? Nerede nerede?
Of. Ya bana çarpıyor ya. Aa.
Hadi köpke, hadi köpke, başarabilirsin.
Tamam düzelttim düzelttim.
Beni yedi.
Köpke balığı nerede ya?
Önümüzde. Bak sol altta hemen.
Aha. Moni'yi yemiş arkadaşlar.
<gasps> Gördüm.
Orada. Ah, ateş edeceğim şimdi.
Aha bir tane vurdum pop içinden köpek balığının.
Nerede o?
Vur şuna vur.
Şurada mı? Bir tane ateş edelim.
Bitmek üzere bu maç, bitmek üzere. Şimdi yedik onu, bekle sen. Size bir çarpayım da görün.
Nerede lan bu? Hayır, bize çarpamazsın.
Hayır çarpma Eymoş.
Gelin lan
Aa,
Tekneni vururum.
buraya.
ben de sana çarpacağım lan, görürsün şimdi.
Gelin lan. Aha, köpke balığıyla işbirliği yapıyorum ben.
Hayır yapamazsın. Tekneni patlatacağım Eymoş.
Yaparım, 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 yaparım.
Sık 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 babişko.
Yapamazsın.
Aha yendik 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 yendik.
Oo, nasıl yendiniz ya?
Moni yenildi. Moni patladı.
Ya beni yediler abicim. Tek beni yemiş bir de ya.
Tek Moni'yi yemiş bir de ya harbiden ya.
<laughs>
Aha ben değişik bir şey buldum arkadaşlar. Değişik bir şey alacağım.
Hover bisiklet aldım ve bisiklette hepsine çarpacağım şimdi. Tek başıma süreceğim bu sefer. Tek babamı da atacağım. Hepsine çarpacağım. Aa, bu ne lan? Bonus turu oynaması.
Oyun modu.
Bombayı geç. Aa, yapay bomba seçtim.
Bomba verin bomba.
Tamam, bomba neymiş ya? Hiçbir şey anlamadım ama lütfen. Aha, köpek balığı ben oldum. <laughs> Aha, köpek balığı serbest bırakıldı.
Hayır, köpek balığı geliyor hem de köpek olarak.
Gelin lan. Aha aha.
Oha, bizim gemiye bak ne kadar büyük. <laughs>
Hop, aa, ateş edemiyorum ya bunlara. Bana ateş ediyorlar.
Oha, herkes bana baksın, yukarı bakın.
Dümen bende, dümen bende.
Aa, aşağıya düştüm, beni alın.
<laughs>
Aa, bomba bizde, bomba bizde, bombayı başkasına vermen lazım.
Aa, çok pis ateş ediyorlar.
Allah,
Abi siz
Bana ateş ediyorlar ya.
nasıl vereceğim, nasıl vereceğim, nasıl
bittiniz.
Dey onlara, dey dey, onlara dokun.
vereceğim?
Ya ben bunlara gidemiyorum ki. Nerede bunlar ya? Aha, şurada biri var. Ya of ya.
Aa, ben atlıyorum, yeter.
Ya beni kim vurdu ya? Kim vurdu? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben sizi niye yemedim ya? Av, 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 av.
Şanssız köpke, şanssızsın.
Ya ne oldu ya?
<laughs>
Beni vurdunuz mu? Bir daha köpek olmak istiyorum.
Aa, %0'a düşmüş bir de şansı, şanssız.
İhtimalime bak, %0 köpek balığı olabiliyorum ama.
<laughs>
O Eymoş köpek balığı oldu.
Aha Eymoş sen oldun.
Ne?
<laughs> Eymoş köpek balığı oldu.
<laughs> Bittiniz oğlum, siz bittiniz.
Aa, şunu takayım.
Eymoş olmuş, Eymoş.
Tamam, görürsünüz şimdi bak Eymoş'u nasıl tarayacağım. Evet, bisikletli köpek balığı. Oğlum bu çok hızlı gidiyormuş lan. Vay be. Aha, Eymoş serbest bırakıldı.
Merhabalar. Geliyorum işte.
Aha geliyor Eymoş.
<laughs>
Gel bakalım Eymoş.
Aa, gemiyi ben sürüyorum yine, büyük gemiyi.
Gelirim bak ha.
Hayır hayır, direkt bana gelme ama.
Moni'yi batırma vakti arkadaşlar.
Hop.
Nerede o?
Birini yedim bile, haberiniz olsun.
Aha, şu gemilerine bir saldırayım da görsün şimdi onlar. Nerede onlar? Alın lan size.
Ateş ediyoruz köpek balığına, ateş ediyoruz.
Alın lan. Aa, köpek balığı burada.
Eymoş geliyorsun.
Etmeyin lan bana ateş ateş, hop.
<laughs>
Aha, Emoş'a bak saldırıyor. Vay vay. Aha.
Yerim lan sizi, yerim lan.
Allah saldırıyor,
Gelin buraya.
At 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 at.
bizi deviriyor, bizi deviriyor.
Oo, sizi var ya
<laughs>
Helal be Eymoş.
patlattı resmen ya.
Lan oğlum başkaları da bize saldırıyor, gemiler bizi vuruyor.
Oo.
Saldırırlar tabii ki oğlum.
Aa düştüm, düştüm, yardım edin.
Allah bana doğru geliyor. Allah.
Oğlum o köpek nerede lan?
Hadi hadi hadi.
O köpeği bir bulursam.
Aa, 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 patlat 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 patlat. Lan benim peşimde mi lan bu ha? Mermim bitiyor sürekli.
Köpek neredesin lan? Onu yiyorum, onu
Lan beni
Aa beni
yedim.
mi arıyor?
yedi.
Aha, Eymoş Moni yedi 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 yedi.
Eymoş o benim.
Ha, denizaltı pislikleri sizi.
Pembeli jet ski benim. Yeme beni.
Beni asla yiyemeyeceksin Eymoş. Sen görürsün.
Hepinizi yiyeceğim. O köpek başta olmak üzere herkesi yiyeceğim.
<laughs>
Köpek gel buraya.
Beni bulamazsın. Ya, ya bana vurdu ya. Beni bulamazsın. Aha, burada burada burada.
Köpek nerede ya?
Oo, Moni yiyecek, Moni yiyecek.
Beni yedi ya, of ya
Hop.
Moni yemiş mi?
Eymoş beni nasıl yedin ya?
Oo, Moni yemiş.
Yerim, yerim, herkesi yerim oğlum. Aa, burada biri sıkıyor bana.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Mermim bitti. Nerede lan bu? Nerede lan bu?
Kim lan bu ördek?
Ördekte değilim. Ben ördek değilim. Oha, önümde, önümde, önümde. O.
Köpek burada mısın lan? Köpek yedim seni.
Aa, oo.
Aa, burada da değil.
Hayır, ben değilim o. Aa, Gidiyor.
Çok sinir oldum ya.
Aha yenildi.
Aha da vurdum seni Eymoş. Öyle gidersin.
<laughs> Eymoş patladın.
Pislikler sizi, nasıl vurursunuz beni? <laughs>
Eymoş patladın.
Hoş patladın işte öyle ezik.
Hayır ya.
<laughs> Acaba babamla işbirliği yapıp Moni'yi suya atabilir miyim ya? Bombayı geç. Bu ne ya?
Hayatta kalma
Aa,
Hayatta
yapalım, hayatta kalma.
hayatta kalma.
kalmayı seçtim. Ben de hayatta kalmayı seçtim. Bakalım bu neymiş ya?
Ne kim köpek olacak?
Oha, bir sürü köpek balığı olacak galiba.
Hayır, burada bana gelmesin.
Ne?
Burada bana gelmesin.
Ya bana da gelmesin. Zaten %1 şansım var. Bana gelmez. Aha başkasına
Babuşa gelecek.
Oh be, oh bana
gitti.
Aa, solundakine geldi.
gelmedi.
Burada ne yapacağız ki acaba? Hav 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 hav.
Herkes burada hayatta kalacak. Köpek balığı da buraya saldıracak.
Köpek balığı buraya mı saldıracak? O zaman yukarı...
Yukarı çıkın.
Lan! Bunlar birbirine savaşıyor. Oha! Bize doğru geliyor. Bir tane bomba atıyorum ona doğru.
Geldi. Köpek, Moni, Babuş herkes yanıma gelsin.
<laughs>
Burada hayatta kalmakta ne var ki?
Neredesiniz?
Köpek balığı burayı yıkarsa görürsün. Gel köpüş gel.
Yukarı çıkıyorum ben.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Yukarı çıktım, yukarı çıktım.
Yukarıdayım.
Aa, Moni de burada.
Tamam, burada duralım ve saldıralım arkadaşlar. Nerede o köpek balığı?
Adam ne yapıyor?
Adam
Aha geliyor.
Kaplumbağaya biniyor.
kaplumbağaya oturuyor.
Aha geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs>
Aşağıda, aşağıda, burada, burada, burada. Vurun şuna. O saldıracak lan bize.
Nerede ya?
Aha, aha burada. O aşağıda, aşağıda vuruyorum.
Hiçbir şey yapamaz o bizi. Hiçbir şey yapamaz.
Nereye gitti ya?
Saldırın.
Nereye gitti ya? Hadi köpek gücünü gösterelim.
Gitti, göremiyorum.
Yakınlarımızda köpek balığı sesi geliyor. Aa!
Arkada, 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 arkada.
Ben aşağı iniyorum lan. Korkanın çocuğu olmaz.
Arkadaymış, bize saldıracak. Üstümüzü patlatabilir. Hemen patlatabilir yani.
Denize atlıyorum, gel buraya.
Denize mi atlıyor baba? Aa, denize düştüm. İnanamıyorum, üstümüze saldırdı.
Lan ne oluyor? Batıyor.
Üstümüz batıyor.
Batıyorum.
Hayır.
<laughs> Battığınızı gördüm sizi.
Bonnie batıyor. <laughs>
Batıyorum. Aa, durdum durdum. Bir şekilde durdum. Bir saniye.
Aa Moni gel gel.
Köpek balığı buralarda bir yerde.
Ben de burada. Aa düşüyorum.
Ama nerede acaba ya? Bize saldıracak ya. Gidin lan. Çok korkuyorum. Köpek olarak burada tek başıma kaldım arkadaşlar.
Köpek nerede? Köpek.
Hav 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 hav. Buradayım hav hav. Buradayım bakın.
Avlıyor bir yerden, avlıyor, duymuyor. Aa, bizi de deviriyor. Bizi de
Hayır.
Aa.
Ne oluyor buna?
deviriyor.
<laughs>
Hayır. Ben burada tek başıma kaldım. Beni kurtarın lütfen.
Aa gördüm gördüm
Lan köpek
Köpek.
gördüm.
üstündeyim köpek. Aa, düştüm köpek, ben düştüm.
Ateş ediyoruz, ateş ediyoruz. Merak etmeyin. Allah, ben de suya düştüm.
Allah.
Allah, suyun üstündeyiz. Aa, buraya geldim. Burada durun.
Ateş edin oğlum şu köpek balığına.
Aa, buraya çıkabiliyoruz. Gelin gelin, herkes beni takip etsin.
Boş boş durmayın. Ha.
Herkes beni takip etsin.
Geliyorum. Geliyorum.
Allah, geldim geldim geldim.
Gelin gelin, buradan çıkabiliyoruz yukarı, gelin.
Yukarı mı çıkıyoruz?
Koşun koşun koşun.
Aha, tam olarak şuradan. Hop, zıplayın gelin.
Aa, Moni beni aşağı itti. Tamam. Nerede o pis köpek balığı?
Gelin gelin, merdiven var burada, çıkın yukarı.
Yukarıya çıkın, yukarıya yukarıya.
Aa, çıkamıyorum. Aa, çıktım çıktım çıktım. Peşimde peşimde.
Ha, köpek balığı köpeğin altında.
Aa, beni niye aşağı attınız?
Sakın zıplamayın.
Vurun şunu, vurun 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 vurun, canı çok az.
Geldim geldim geldim. Nerede o pis köpek balığı ya? Nerede ya?
Nerede lan? Neredesin köpüş?
Oo, biri buradan tarıyor. Gördünüz mü?
Aa,
Oha,
Aha da burada, aha da
lan
burada.
burada.
kocaman.
Ateş edin, ateş edin.
Vallahi ben bayağı bir ateş ettim Eymoş. Gerisi sizde.
Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Aa, tamam ben aşağı atlıyorum. Hakkınızı helal edin. Hop.
Aa gördüm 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 gördüm.
Hayır, aşağı atlamasın. Nerede? Oha burada. Ateş ediyorum.
Beni yiyecek.
Allah!
Aa!
Aa, bize saldırdı. Aa, yanımda.
Ben atladım, gel lan buraya pislik seni.
Allah!
Yes be, yendik mi?
Hav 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 hav, yendik mi?
Ay, helikoptere binmemiz lazım kaçmak için. Herkes binsin.
Helikopter neredeymiş be?
Helikopter geliyor, buraya geliyor.
Geliyor.
Nerede nerede?
Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Moni. Ne kadar komik yüzüyorum ya.
Aha geldi.
Aha.
Vallahi geldi.
Dikkat edin, köpek balığı ölmedi daha, ölmedi.
Nasıl ölmedi ya?
Ölmedi mi?
Ölmedi.
Hadi bizi de alın ya. Bizi de alın.
Binin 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 binin,
Aha
Aha
geldim merdiven geldim.
geldim.
merdiven.
Geldim. Aa, yukarı çıkıyorum.
Çıkın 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 çıkın.
Köpek olarak kaçıyorum.
Çıkıyorum çıkıyorum, herkes gelsin abi köpüş.
Hayır, ters taraf bu taraf.
Ah, ah.
<laughs>
Ya yanlış taraftan tırmanmışız ya. Buradan tırmanmamız
Geldim geldim geldim.
Vallahi ya ne kadar beceriksiziz ya.
gerekiyor. Hadi ben de geldim. Ben de geldim.
Hop hadi bakayım oğlum.
Aa!
Başardık be.
Havanı sıkarım size.
Yaşasın be.
Başardık. Başardık. <laughs> Bu çok eğlenceliydi.
Hadi götür bizi helikopter, götür bizi, daha yeter.
Hadi ustam ya sürsene. Emoş niye yerde yatıyor be?
Aa, bayıldım ya. Kim düşürdü beni?
Hadi sürün artık şunu ya, sürün. Bakın helikopterin yanına oturdu.
Aa,
<laughs>
Aa çıktı merdivenler, hadi gidiyoruz.
Hadi kaçıyoruz.
hadi gidiyoruz.
Biz kaçtık.
Gidiyoruz.
<laughs>
Aa dışarıdan baksanız helikopter çok iyi.
Evet, kocaman bir helikopterin için. Aa, aşağı düştüm. Yendik, yendik be, yendik.
<laughs> Yendik be.
Bu çok eğlenceliydi işte. Bu bayağı eğlenceliydi. Bir oyuncu her öldüğünde yeni bir köpek balığı olur diyor. Yani bir sürü köpek balığı mı olacak şimdi?
Ne? Oğlum bu neymiş böyle?
Hadi bana gelsin.
İnanamıyorum.
Of ya.
Of ya, keşke
<laughs>
Bilerek
şimdi köpek balığı
Ben ilk yeneceğim, ilk beni ye.
öleceğim.
olsaydım.
Ben bilerek öleceğim.
Herkes benim tekneme gelsin bence. Büyük bir tekne alalım arkadaşlar. Şu tekneyi davet edeyim. Moni'yi de davet edeyim. Tamam, başka. Eymoş nerede? Eymoş nereye gitti? Eymoş'u da davet ettim. Tamam. Oha, Eymoş gelmedi. Tamam. Aslında ne kadar çok olursak o kadar güçlü olacaktık.
Hop.
Ama o gelmemeyi seçti lan. Kim vuruyor bize?
Bu nasıl bir şey ya?
Aha köpek balığı çıktı.
Uy, şu köpek balığının tipine bakın.
Gözlere bak.
8
İğrenç.
İğrenç.
başlı.
İğrenç.
Tamam, gidiyoruz. Şimdi saklanacağız, tamam mı? O köpek balıklarından kurtulmak çaremiz saklanmak.
Hadi bakalım gelsin, ben öleceğim.
Aa beni yedi. Aa, köpek balığına dönüşüyorum, hayır.
Yedi mi? Solda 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 gördüm, solda.
Ona doğru gitmeyelim. Bir tane yok ki, çok köpek balığı var.
Ya gitsene, köpek balığı olacağız hadi.
Neredesiniz lan?
Hav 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 hav.
Neredesiniz?
Hayır hayır hayır. Köpek balığı mı olacağız?
Aa, altımızda bir tane var.
Bir tane var mı? Nerede be?
Moni altımızda altımızda.
Yok kimse yok.
Kimse yok. Popişinden uyduruyor babam ya. Kör mü oldu acaba?
Hop neredesiniz lan siz?
Eyvah!
Yakınlardan ses geliyor. Köpek balığı buralarda bir yerde.
Hop, gemiyi devirdik.
Aa, gördüm şimdi gördüm aşağıda.
Aha
<laughs>
Aha burada burada
aşağıda.
Aşağıda aşağıda solda
burada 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 burada.
Aşağıda gördüm gördüm gidiyor.
solda.
Oo, bu ne yapıyor ya? Bu yolunu bile bilmiyor. Hadi vurun. Hadi vurun, ateş edin şuna.
Vur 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 Moni, vur şuna, vur vur vur.
Ateş ediyorum, ateş ediyorum.
Ateş ediyorum zaten, ateş ediyorum, siz de edin.
Buraya gel lan, buraya gel lan, buraya gel. Kaçamazsın bizden.
Hop, bu kim lan? Yiyeceğim bunu. Buradaki kim?
Hadi ateş edin ya.
Vurun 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 vurun, ediyorum
Mermim bitti.
Hadi azıcık canı kaldı.
ediyorum.
Vur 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 vur. Oo, bu çok pis kaçıyor ya.
Ya siz neredesiniz ya babuş?
Eymoş gidiyoruz köpekle birlikte. Moni de var yanımda.
<laughs> Köpekle birlikte.
Nasıl bir gemidesiniz?
Söylemem onu.
Büyük bir gemideyiz.
Sen köpek balığıysan söylemem.
Viking gemisi.
Büyük.
Viking gemisi.
Lan arkamızda bir yerde köpek balığı var.
Gördüm lan sizi.
Nerede?
Bittiniz ha, bittiniz.
Hayır. Hayır Eymoş.
Hayır, nerede lan bu, nerede?
<laughs>
Göremiyorum.
Sürsene köpke geliyor.
Gel lan hadi. Allah.
Moni aşağı düştü.
Düştüm lan, düştüm.
Gel gel buraya gel.
Hani geliyorum.
Bik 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 bik.
<laughs>
Hadi gemi kalkıyor.
Oo, geliyorum lan size.
Aa, hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Aa, teknemiz parçalandı.
Allah. Pisliksin sen.
Pislik. Aa, beni yedi.
Ateş ediyorum.
Hop, babanı yedin mi?
Beni
Hayır.
Hop, herkes köpek
yedi.
Hayır Eymoş.
balığı
Köpek
Öyle bir şey
olacak.
balığı
yapma.
<laughs>
oldum ya. Köpek balığı oldum. Babi neredesin?
Kim onu yemek ister?
Ben yerim.
Hayır bırakın.
Hav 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 hav. Ben yerim Moni.
Hayır, başka bir tane köpek balığı yiyecek Moni'yi.
Aha.
Allah yediler beni.
Aha. Aa, burada biri var. Babam mı bu? Yiyeceğim babamı. Aa, aa, aa.
Hop hop hop. Kimse beni yiyemez.
Buraya gel.
Gelin.
Hop, yedim ki
Aa, kocaman yedi ya.
Yedik yedik babamı yedik.
ikiniz de yedik.
Aa, şurada da biri var. Teknesine saldıracağız. Hadi bakalım. Gel arkandayım.
Hop, geliyoruz ha.
Hop. 3 tane köpek balığı tekneye saldırıyor ve parçaladı.
Reklam parası almış tekne diye. <laughs>
Hop gel buraya, gel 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 gel.
<laughs> Oh, nom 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 nom.
Oo, bakın bakın ben nasıl uçuyorum.
Aha burada. Burada burada yedik onu.
Hop. Herkes bana bakıyor mu? Bak bu etrafında dönen benim.
Hani nerede ya bu?
Bakıyoruz.
Ben göremiyorum. Aha burada. Ne yapıyor acaba?
Aa bir tane daha tekne gördüm.
Neredeler? Aha şurada bir tane tekne var. Yüzün köpek balıkları, yüzün tekneye doğru.
Gidiyoruz tekneye doğru.
Aa, onu kapatalım şuradan, sıkıştıralım.
J2'si var, J2'si.
Yakalayın şunu.
Aa, ya yenildik mi?
Nasıl
Ne?
Nasıl ya?
yenildik ya?
Of ya.
Nasıl olabilir bu ya?
Of ya.
Bu sayılmaz ya. Ben gidiyorum.
Ama bu iyiydi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz troll videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava Robux.
Hepinizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Şimdi köpek balığı olayım da sizi bir yiyeyim ben.
Bye bye.